Çocuklardan Gazze için basın açıklaması. Sayın Cumhurbaşkanımız ve siz vicdan sahibi büyüklerimiz. Bugün itibariyle 20 binden fazla çocuğun öldürüldüğü ve on binlerce çocuğun yetim öksüz bırakılıp yurtlarından edildiği bir zamandan geçiyoruz. Biz çocuklar olarak bugün okullarımızdan karnelerimizi aldık. Lakin doya doya sevinemiyoruz. Çünkü on binlerce çocuğun bu sevinçten mahrum bırakıldığını üzülerek görüyoruz. Bu nedenle bizler aldığımız karneleri ve hediyelerimizi Gazze'de bu sevinçten mahrum kalan on binlerce çocuğa armağan ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve siz vicdan sahibi büyüklerimiz, yaşanan bu dram, bu acı ve hüzünler uzakta olabilir. Fakat bizler bu acıları yüreğimizde hissediyoruz. Bu savaşı durdurmak için kimin gücü yetiyorsa elinden geleni yapmalı ki çocuklar, analar ve babalar ölmesin. Çocuk yetim ve öksüz kalmasın. En temel haklarından mahrum kalmasınlar. Analar ve babalar çocuklarını özlemini çekmesin. Biz çocuklar olarak bu savaşın durdurulması için karınca misali elimizden geleni yapmaya hazırız. Bir yıl boyunca da bu yanan ateşi söndürmek için su taşıyoruz. Taşımaya devam edeceğiz. Sözü fazla uzatmadan şöyle diyoruz. Çocuklara yapılan bu zulmü gelin hep beraber durduralım. Yarın bizlerin başına neler geleceğini bilemiyoruz. Bu zulmü onlara reva gören başta Siyonist İsrail devleti olmak üzere kimin parmağı varsa Allah onları kahreylesin.
Allah onları kahreylesin.